Kütahya Belediye Başkan Yardımcısı Kemalettin Ekici'nin oğlu Melih Ekici, Kütahya'da çok iyi tanınan simalarından Mustafa Aktaş'ın kızı Ebrar ile dünya evine girdi. Siyaset, iş dünyası, sivil toplum örgütlerini bir araya getirdi. Melih ve Ebrar çiftinin mutlu gününe Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye Birim Müdürleri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaç Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Tamer Yenikaya ve yönetimi, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye ve İl Genel Meclis Üyeleri, İYİ Parti İl Başkanı Ahmet Tekdemir başta olmak üzere Kütahya'daki siyaset, iş ve STK dünyası yalnız bırakmayarak katıldı. Melih ve Ebrar çiftinin nikahını Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci kıydı. Türkiye Cumhuriyeti Kütahya Belediyesi 1494. nikahı Aktaş Ekici ailesi Melih ve Ebrar çiftinin nikahını kıymaktan dolayı mutlu olduğunu ifade eden Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Melih ve Ebrar çiftine ömür boyu mutluluklar diliyorum dedi. Eyüp Kahveci yuvayı dişi kuş yapar diyerek evlilik cüzdanını gelin Ebrar Aktaş Ekici'ye verdi. Melih ve Ebrar çifti nikahtan sonra dans etti, müzik eşliğinde gönüllerince eğlendi. Biz de HG Haber kanalı olarak Melih ve Ebrar çiftine ömür boyu mutluluklar dileriz.